Kadınlar içten içe eşlerinin kendilerini aldatmalarını istiyorlar.
Niye?
En az bir kez.
Niye?
Daha yok, daha erkek olduklarını hissedeceklermiş.
Değerini anlasın diye mi?
Psikolojik.
Öyle mi?
Çok acayip.
Abi peki bu yine o zaman şeye dönüyor. Birkaç hafta önce konuştuğumuz şey vardı. Bu erko durumları var.
Erko.
Erko hani prenses, prens erkekler daha doğrusu prens erkekler.
Prens erkek.
Ha şey mi o zaman kadınlar biraz da hani ah erkek dediğinde birazcık maço olacak be. Hani bir sağdan sola atacak, bir burnunu karıştıracak falan mı?
Tamam da abi, yani yatakta bir panter, işte sokakta bir maço, ev işlerinde yardımcı, yakışıklı, kendine dikkat eden, işte hem cilt kremi kullanacak ama metroseksüel olmayacak falan.
Maço, evde acı, yatakta. E moruk bir tane bundan bulursan bizim eve de yolla.
Eyvallah.
Ya anlatabildim mi?
Her eve lazım bir adam bu yani, ben bilmiyorum. Bizim evde yok.
Yani ben Elon Musk'a söyleyeyim böyle bir şey yapsın erkek olarak yollasın bize.
<laughs> Yollasın.
Ya çünkü ben, ben de alırım bunu yani sıkıntı yok.